Dedem gençliğinde başarılı bir öğrenci olduğu için lise tahsilini yapmak için İtalya'nın Verona şehrine gidiyor. Şehrin ileri gelenlerinden Monpact ailesi dedemin başarılı bir öğrenci olduğunu duyuyor ve dedeme burs vermek istiyor. Dedeme ulaşıyorlar ve diyorlar ki biz sana burs vermek istiyoruz. Tabi dedem önce olaya bir şüpheli yaklaşıyor. Diyor ben mezun olur olmaz diyor iş bulamam. Ben diyor bu bursu neyle ödeyeceğim diyor. Dönüyor adamlara diyor yani ben nasıl olacak bu iş diyor. Ben bu bursu alsam diyor nasıl ödeyeceğim diyor. Şimdi diyor para diyor 1 lira diyor siz benden isteyeceksiniz diyor 5 lira diyor. Ben bu bursu diyor nasıl karşılayacağım iş bulamazsam diyor. Adamlar da anlıyor dedemin zekasını ve ışığını. Diyorlar ki biz başarılı öğrencilere bu bursu geri ödemesiz veriyoruz. Dedem de diyor o diyor tamam ya süper bedavadan para diyor hemen kabul ediyor. Tabii okul başlıyor. Dedemin tüm dersleri 5. Dedem okul birincisi. Aile de düzgün bir kişiye para verdiği, burs verdiği için çok mutlu. Okulun ikinci döneminde okula bir kız geliyor. Bu kızı dedem görüyor. Görüyor kızı dedem. Dedem bakıyor, kızı izliyor, kıza hayran kalıyor. İlk görüşte yıldırım aşkına tutuluyor benim dedem. Böyle sabah akşam o kızı düşünüyor. Kızın düşüncesinden başka bir şey yapamıyor. Sadece aklında o kız var. Derslere veremiyor kendini. Bir tuhaf oluyor böyle dedem. Bu böyle bir hafta iki hafta dedemin içinde böyle bir sancı şeklinde kalıyor. Yemeden içmeden de kesilince dedem artık bu işe bir çözüm bulması gerektiğini anlıyor ve okuldan samimi arkadaşı Gaktuso ile konuşuyor. Gaktuso diyor, ya diyor bu Capulet'lerin kızı Juliet. Çok aşko kuşko bir kız bu diyor. Sen bunun tribini çekemezsin diyor. Hiç diyor bu kıza bulaşma diyor dedeme. Tabi dedem bu uyarıların hiçbirini dikkate almıyor. Gidip kız ile tanışıyor. 9835 defa kıza çıkma teklif ediyor. 9834 tane hayır cevabı almasına rağmen Juliet bakıyor. Dedeme ne kadar köpek çekse de dedem gitmiyor. Ve 9835. teklifte artık dedeme evet diyor. Juliet evet deyince dedem sevincinden İtalya Meclisi'ne bugünün ulusal bayram ilan edilmesi için bir dilekçe yazıyor. Hatta yetinmiyor, 100 tane fakir çocuk sevindiriyor. Hatta aldığı burs parası ile büyük bir baş hayvan alıyor, onu kesiyor ve etini fakirlere dağıtıyor. Bir ay boyunca aç geziyor dedem.
Tabi dedemle Juliet arasındaki ilişkinin cicim ayları geçtikten sonra bu ilişki dedem için bir toksik ilişki haline geliyor. Günde 15.674 adet trip yedikten sonra dedem böyle bir şirazesi kayıyor, bir tuhaf bir hal alıyor, ruh sağlığı bozuluyor. Dedemin hem ruh sağlığının yanı sıra akademik hayatı da çöküşe geçiyor. Okul birinciliğinden okul sonunculuğuna düşüyor dedem. Dedem Juliet'in pahalı isteklerini yerine getirebilmek için aldığı burs parası yetmeyince tefeciden faizle borç almaya başlıyor. Capulet ailesi de İtalya'daki tefecilerin en bilineni olduğu için dedem Capuletlere gidiyor ve faizle borç para istediğini söylüyor. Capulet ailesi de tabi dedemi tanımıyor, diyor ya kardeşim diyor biz sana bu parayı versek de sen bu parayı neyle ödeyeceksin? Senin gelirin nedir? Kimsin sen? Nesin sen? Deyince dedem de diyor ki ben Mompaklardan burs alıyorum. Bu bursla sizin verdiğiniz parayı ben size geri faiziyle ödeyeceğim diyor. Mompak ailesini duyan Capuletler de o diyor tamam bu Mompaklardan burs alabiliyorsa gayet iyi, gayet güvenilir bir adam. Mompak ailesi bunun parasını sektirmez diyor ve parayı dedeme veriyorlar. Ama tabii Mompak ailesi dedemin akademik hayatının kötü gittiğini öğrenince, okul birinciliğinden okul sonunculuğuna düştüğünü öğrenince dedemin bursunu kesiyorlar. Bursu kesilince dedemin ruh hali daha da kötü bir hal alıyor. Ruh sağlığı tamamen bozuluyor. Tabi her gün telefonda Juliet ile kavga etmeye başlıyorlar ruh sağlığı bozuk olduğu için. Kavgalarda Juliet'ten yediği tripler sayesinde dedemin psikolojisi daha da bozuluyor, daha da bozuluyor. Günden güne eriyor dedem böyle. En sonunda Juliet'in Ferrari isteğine dedem dayanamıyor ve ilişkiyi orada bitiriyor. Tabii dedemin Capuletlere olan borcu Mompaklardan aldığı burs kesildiği için ödeyemediğinden dedemin Capuletlere olan borcunu bursu kesildiği için ödeyemediğinden Capuletler dedemi kuytuda kıstırıp paralarını istiyorlar. Dedem de Mompaklar tarafından bursunun kesildiğini ve bu yüzden borcunu ödeyemediğini Capuletlere iletiyor. Capuletler de bunun üzerine alacakları olan parayı alabilmek için Mompaklara gidiyorlar ve Mompaklara verdikleri paranın geri ödenmesini talep ediyorlar. Tabii Mompaklar da otomatikman diyor ki ya kardeşim biz sizi tanımayız etmeyiz. Vermeseydiniz adama bu bursu, bize güvenerek bize sormadan niye adama para veriyorsunuz deyince iki aile arasında bir iç çatışma oluşuyor. Hırgür çıkıyor. Bu hırgürün sonucunda silahlar konuşuyor ve iki aile arasında bir çatışma alevleniveriyor.
Bu çatışma neticesinde iki aile arasında bir husumet doğuyor. Shakespeare'in kitaplarında bu iki aile arasındaki geçmişe dayalı husumetin neyden kaynaklandığı meçhuldür diye geçer. Ama işte husumetin başlangıcının sebebi dedemin aldığı, zamanda aldığı, faizle aldığı borç. Tamamen onu ödeyememesi, bursunun kesilmesi. Tamamen iki aile arasındaki husumetin sebebi bu. Aradan 6 ay geçtikten sonra dedemlerin sınıfına Romeo diye bir çocuk nakil ile geliyor. Aradan birkaç hafta geçtikten sonra bu Romeo Juliet ile bir ilişkiye başlıyor. Tabii dedemin Juliet'le ondan önce bir ilişkisi olduğunu okulda duyuyor Romeo ve okul çıkışında dedemi kıstırıyor. Dedemle okul çıkışında hırlaşmaya başlıyorlar tabii. Dedem kendisine diyor ki bak diyor bu kızın triplerini çekemezsin. Yazık etme kendine diyor. Bu kızın triplerinden kafayı yersin. Hayattan soğursun diyor dedem. Yazık etme kendine. Bir an önce bu kızdan ayrıl diyor dedem. Hatta dedem Romeo'ya asrın nasihatini veriyor. Bu kızdan ayrıl, hayatını kurtar diyor dedem. Tabii dedem böyle laflar edince sevdiği kadına karşı böyle laflar edilmesi Romeo'yu çok sinirlendiriyor. Romeo'nun beynine kan sıçrıyor ve silahını çekip oracıkta dedemi vuruyor. Vay efendim, işte bunların hepsi yalan, bunların hepsi uydurma, nereden belli doğru söylediği, bu hikayede şahidi mi var, uydurup uydurup anlatıyor diyenler için vakti zamanında dedemin yazdığı şarkı sözlerinden küçük bir bukle okuyacağım size. Kavga etmez, sever beni. Romeo, Romeo, Romeo. Sabaha kadar kucaklar beni. Romeo, Romeo, Romeo.
Etmez, sever beni. Romeo, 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 Romeo.